Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bir sığınak yaptık. Onu göstereceğiz. Yanımda Burak Efe var. Şimdi başlayalım. Gel Burak Efe.
Kıvanç neredesin?
Evin içindeyim. Yani eve böyle bir duvar yaptık. Şimdi ama içi böyle, zemini böyle. Sığınağımız.
Ve yukarı bak. Aşağı.
Yukarıda böyle odalar var. Mesela mutfak burası. Evet, dur yanlış. Burası bilim katı. Burası trambolin. Burası müzik. Evet, burası da depo.
Kıvanç sen de ekstra katı bir de zırh katı.
Evet.
Kıvanç bir de zırh katı unuttum. Dur.
Ha, doğru.
Bu katı unuttum.
Bir de zırh katı var. Ben zırhlarımı giymiştim. Benimkiler yok. Neyse. Şimdi aşağıda güzel bir şey var. Onu göstereceğim. Burak Efe sen de gel.
Depo. Kıvanç katı.
Ha, burada bir tane sığınağımız var.
Tamam buradan.
Kapı, dur kapı aç.
Bunları ben döşedim. Kıvanç. Evin kitapları ben döşedim.
Evet. Tamam.
Ve senden kaçıyorum.
Demirleri Burak Efe taşıdı. Burada bir end portal odası var. Biz yaptık bunları. Burada diğer çıkış var. Şimdi burada ana yer yani. Burada Nether portalımız var. Yani burada çıkış var yani. Yine Burak Efe buradaymış. Çık çık. Dur bir dakika. Sen bir çık.
Tamam ben o zaman eve doğru gidiyorum.
Tamam, kapattım kapıyı.
Burada da şeyimiz var. Kıvanç.
Yani şurada da bir tane suyumuz var. Burada şeker kamışı falan yetiştiriyorduk.
Ve ben
Neyse boş ver. Burada bir tane saman tarlamız. Az oldu gelmiş. Böyle çok güçlü zırhlarımız da var yani. Ne? Şunu öldüreyim.
Bir de Kıvanç, bir de şu var.
Gösterdim. Ha, bir de şurada bir dağ var. Orada sel düştü geçen gün. Şöyle göstereyim.
Evet. Demir. Demir.
Burak Efe sen seli durdursana. Dağdan bayağı sel aktı. Gördün mü dağdan sel akmış. Konuş sen oraları.
Evet, koyayım.
Ve çok güzel patlattığımız bir köy yani. Patlattık. Burada havuç tarlamız var.
Abi Kıvanç, köyü full patlattık ama bir tane kendimize ev yaptık. Evde çok güçlü.
Evet. Güçleri ben düştüm.
Ve en güzel yerde çünkü bahçelerin olduğu bir yer.
Evet. Bir de tavana böyle.
Ne diyeceğim?
Evet.
Evden buraya doğru bir tane gizli ev yapsak iyi olmaz mı bura? Bak sen bura.
Yaparız. Çatı böyle.
Ben buradan başlayalım.
Evet, çatı böyle.
Ben içeriği şöyle bir temizleyeceğim sadece.
Tamam. Çatı böyle çok güzel yani. Böyle tomurcuklar normal böyle de var. Neyse. Yani böyle bazen yaktık, bazen lavla kapladık. Öyle bir de ben size şeyimin gücünü, mızrağımın gücünü göstermek istiyorum.
Benim de var Kıvanç.
Evet. Ondan Burak Efe'de de var ama benimki biraz daha güçlü olanı. Şimdi ama böyle dur bir dakika. Burada olmasın.
Kıvanç yağmurlu yapma.
Dur dur bir şey göstereceğim. Diyelim ki burada zombi benimki böyle.
Kıvanç yapma. İğrenç. Kıvanç çok iğrenç bir şey. Yapma.
Tamam. Şimdi düzeltelim havayı. Dur. Dur kapanacak ama şimdi.
Kıvanç yapma yapma.
Ha tamam. Onu ben yapmadım zaten. Ha, bir de şu Creeper'ı attığımızda o mızrağı. Ha, bir de bilgi olsun. Sadece yağmurlu ve şimşekli havalarda çarpıyor attığımızda. Değil, delip geçme yani sadece yönlendirme basarsanız da olur. Creeper'ı atarsanız şarjlı Creeper olur.
Bir şey ışınlandı buraya.
Ha boş ver ya.
Kıvanç
Ya boş ver onu. Dur ben hatta öldüreceğim. Ha, tüccar gelmiş buraya. Çok
Hepsi öldürdük.
Evet, benim bir de kılıcım çok güçlü benim.
Ama benim bir kılıcım yok.
Evet. Benim kılıcım bazı canlıları tek atar. İneği tek atıyor mesela. Bakın. Fırlatıyor.
Kıvanç, ben başladım.
Tamam. Ben hayvanlarımızı öldürüyorum.
Ben geldim mi?
Hayvanlar da güzelmiş ha. Pişmiş et çıkıyor böyle. Hayvanları sonra ben koyarım. Öyle arkadaşlar işte. Çok güzel bir köy yani patlamış. Ne oldu? Creeper.
Ben hemen bekledim tabii ki de.
Ha, tamam, ben bayağı... Aa, bebek domuz. Dur bakayım. Bayağı fırladı. Ben hayvanları keseceğim biraz.
Ben de Kıvanç, bana çim blok atsana.
Kazarım bir dakika. Envanterden alsana. Şurada deney yapmıştım, ondan kalmıştı arkadaşlar. Bir de ben böyle kendim kekler yaptım. 3 tane buradaymış. Böyle köyden buldum bunlar da. Burada eşya masamız var. Öyle burada örsümüz var. Öyle arkadaşlar.
Kıvanç, bana çim blok versene hadi.
Vereceğim, vereceğim.
Bekliyorum.
Dur şuradaki şey. Al. Attım attım şuraya bak. Şurada bak. Şurada. Bak şurada bak. Şuraya demirleri üstüne attım.
Artık kapatacağım.
Tamam. Şimdi şunu öldüreyim. Böyle arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.